Merhaba, bu videoda ATAKEY Patates halka arzına bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Talep toplama tarihleri on dokuz, yirmi ve yirmi bir Temmuz. Bir lot otuz dokuz lira elli kuruş. İskonto oranı yüzde otuz. Toplam yirmi sekiz milyon lot dağıtılacak. Halka açıklık oranı yüzde yirmi, arz büyüklüğü bir milyar yüz on dört milyon. Yıldız Pazar'da işlem görecek, dağıtım türü bireysele eşit. on beş gün fiyat istikrarı uygulanacak. Katılım endeksine uygun, T bir iki geçerli değil. Hangi bankalardan katılabiliyoruz tablodan bakarsınız. Tavan fiyatlarına yine tablodan bakarsınız. yirmi sekiz milyon lotun yüzde sekseni yani yirmi iki milyon beş yüz yetmiş dokuz bin lot bireysele dağıtılacak. Bu durumda kaç kişi katılırsa tahminen kaç lot düşer tablodan bakalım. beş yüz bin kişi de kişi başı kırk beş lot. yedi yüz elli bin kişi katılırsa otuz lot, bir milyon kişi de yirmi iki lot düşüyor. Belki katılım az olur diye kırk beş lot ile katılmayı düşünüyorum. Bu kısım size kalmış. Şirket Afyon ili Susuz beldesinde dondurulmuş patates ürünleri üretiyor. Daha açıkça ifade etmek gerekirse Tab Gıda restoranlarının Burger King, Popeyes, Arby's, Subway, Usta Dönerci vesaire bunların patates menülerini daha çok patates kızartmalarını dondurulmuş şekilde üretiyor. Yine Tab Gıda'nın Çin operasyonları için de dondurulmuş patates kızartması üretiliyor. Sezonda yaklaşık kırk bin dönüm arazide üç yüz elli çiftçi ile yirmi üç farklı şehirde patates üretimi yapılıyor. Şirket anlaştığı çiftçilere tohum ve gübre sağlıyor, hasata kadar geçen tüm süreçte destek veriyor. Ham madde patatesi bu şekilde elde ediyor, tohumları şirket kendisi üretiyor. Halka arz geliri kapasite artışında, finansal borçların ödenmesinde ve yatırımların finansmanında kullanılacak. Finansal tablolarda anormal bir durum görmedim. iki bin yirmi ve yirmi birde şirket zarar açıklamış. O dönem için çok önemli olduğunu sanmıyorum. Tab Gıda bünyesinde grup şirketlerine üretim yapılıyor. ATAKEY zarar ederken Burger King örneğin daha fazla kar ediyordur. iki bin yirmi ikide dört yüz kırk altı milyon kar açıklanmış ve iki bin yirmi üçte belki bu karı ikiye katlayabilir. Belki daha fazlası da olabilir. Buradaki sıkıntı şirketin diğer grup şirketleriyle çıkar çatışmasına girip girmemesi. Tabii ki S P K tarafından bu süreçler denetlenecektir. Kısacası şirketin ürünlerini kendi grubundaki başka şirkete satıyor olması büyük bir avantaj olabileceği gibi ki pazarlama derdi yok, dezavantaj da olabilir. İş dürüstlükte bitiyor. Bunun dışında iki bin yirmi iki ve yirmi üç mali tablolarına bakınca halka arz fiyatı normal sayılır. Beğendim şirketi. Videoyu beğenelim, kanala abone olalım. Hoşça kalın.